E, maça ilk önce bizim için bu maçın çok önemli olduğunu ve rakibimiz Gebzespor'un da lider olması e, olasılığıyla onların da e, bu maçta e, bir viraj olarak bizi gördüğünü düşünüyorduk biz. Çünkü bizden sonra biraz olsun e, fikstürü biraz zayıflıyordu. Ama tabii ki biz de her maçımızı üç puan ve e, en kötü bir puanda e, tamamlamamız gerekiyor. Fikstürdeki statü gereği. E, bu maçta çok gergin ve çok stresli olacağını biliyorduk. E, hafta başından beri çok iyi hazırlandık. E, rakibin de çok kaliteli ayakları var. E, durumundan dolayı da, fikstür durumundan dolayı da lider olma, bizim maçı kesinlikle e, üç puanla bitireceklerini e, hesapladığımızda e, biz de kendi planlarımızı saha içerisinde e, uygulamaya çalıştık. Ama iste, istemediğimiz bir kırmızı kart yedik. E, artı en iyi adamlarımızdan o Serdar arkadaşımızın sakatlığı bizi inanılmaz derece eksik bıraktı saha içerisinde. Ama her şeye rağmen saha içerisinde futbol sahada oynanır. Mücadelemizin sonuna kadar bütün çocuklar elinden gelen her şeyi yaptılar. Saha içerisinde de e, rakip e, futbolcularla hiçbir sıkıntılarımız olmadı. Onlar da iyi bir mücadele örneği gösterdiler. Ama bizim de doğal olarak da puana ihtiyacımız olduğu için e, bu maçta ellerinden gelen bütün mücadeleyi gösterdiler bütün arkadaşlarımız, futbolcu arkadaşlarımız. Hepsini de tebrik ediyorum. Gebzespor'a da önündeki maçlarda başarılar diliyorum. Yapacak bir şey yok. E, futbol sahada oynanıyor. E, bazı maçtan evvel işte e, kendi e, şeyin bölgenin takımı diye bazı bize de telefonlar geliyor. Biz bunların hiçbirine aldırış etmeden e, hak eden kazansın. Sahada mücadele en iyisini yapan kazansın zihniyeti içerisinde sahaya çıktık ve elimizden geldiği kadar mücadelemizi yaptık. E, Gebzespor'a da dediğim gibi tebrik ediyorum. E, bütün futbolcu arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. Başarılar diliyorum. Serdar kardeşimizin e, bileğinde ufak bir e, çatlak var gibi, e, bağlarında da biraz sıkıntı var. İşte yarın doktor kontrolünden sonra işte geçen haftada e, bir kırmızı kart, geçen maçta bir kırmızı kartımız vardı. Orta saha oyuncumuz Volkan. Ona da ceza gelmiş. Bugün yine bir kırmızı kart, yine bir sakat. İnanılmaz derece bir zorlu bir dönemden geçiyoruz. Her şeye rağmen e, giren oyuncular da inanılmaz derecede katkı sağladı bize. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Alacağımız her puan bizim için e, önemli. Onun için e, mücadelemizin son anına kadar e, devam ettireceğiz. E, tabii ki dediğim gibi şöyle söyleyeyim. E, herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. E, benim de geldiğim zaman e, güzel bir takımla karşılaştım. Hazırlayan hocamızı da tebrik ediyorum burada. Tabii ki geldiğimden beri kendi bir oyun mantalitemiz var. Saha içerisinde uyguladığımız bazı prensiplerimiz var. Bunları futbolcularla konuşarak, çalışarak, çok çalışarak, açık ve net söylüyorum, çok çalışarak e, bir şekilde rayına oturtturmaya çalıştık.
Ve sonucunda da görüyorsunuz fiziksel anlamda da çok kuvvetli bir takım haline geldik. Bugün on kişi olmamıza rağmen, sakatlıklar rağmen her maçta bizde en az iki üç tane genç on yedi on sekiz yaşındaki futbolcuyu oynatıyoruz, şans veriyoruz. Bunlara rağmen e, iyi bir mücadele örneği gösteriyoruz. Bu da biz geldikten sonraki oyun prensibimiz, baskılı oyun, e, fizik kondisyona dayalı, biraz olsun bu çocuklarımızın, bu öğrencilerimizin diyoruz biz, e, gücünü biraz daha yükselttik. Olay ondan sonra da bireysele dönüşüyor zaten. Sahada da bunu gösterdikleri zaman da e, güzel bir sonuç alıyoruz. Tabii ki yenileceğiz, bu futbol. E, ama e, dediğim zaman, dediğim bir şey vardır. Saha içerisinde kötü oynayabiliriz. E, ama kötü koşamayız, kötü mücadele edemeyiz. Biz futbolcularımıza bunları adapte etmeye çalıştık. Bunu da bugün gösterdiğimize inanıyorum.